Hepinize selam, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım sesim gelmiştir. Uzun zamandır tekrar video atmıyorum salak gibi. O konuyu hiç girmeyeceğim. Bugün sizlerle beraber yarın sevdiğim kuzenim gelecek. Bana her gelişine hediye getiren. <clears throat> Ben de ona Advent Calendar alacağım şimdi. Öncelikle bakın ben öyle bir hastayım ki çenem, hani boğazım şişti. Çenem de kilitlendi. Ağzımı en fazla bu kadar açabiliyorum. Okula da gitmedim yani bugün, düşünün. Ben okula gitmemek. Çok kötü bir gündü. Her neyse. Şimdi sana hazırım ama önce ne? Canım. A4 kağıtlarını bir alalım. Bizim evde bu arada yani geçen sene A101 alışverişinde bir set A4 kağıdı almıştı. Sonra babam da bir set getirdi. Üstüne babam bir tane daha getirdi. Bu sene bir tane daha getirdi. Yani evde şu an bir tane açılmış, 3 tane açılmış var şu an burada. Yani bize değerlendirelim onları o zaman. Nasıl fikir? Şimdi öncelikle ilk önce defter. Şimdi ben ikimize ajanda defteri aldım bu sene. Alışverişinde görmüşsünüz, çektim çünkü. Şimdi bu benim, bu onun olacaktı normalde. Ama bir kız çocuğu yani mavi rengi sevmez diye düşünüyorum. O yüzden pembe ona vermeyi düşündüm. Yarın gelecekler. Ya da ona bundan koymayacağım çünkü o dolduramaz bence. Ama şirin bir şey koyarız sonra. O zaman ilk öncelikle şunu koyalım. Kart. Bunlar Kuromi kartlar. Bunlardan Labubu da almıştı kendine. Ve Kuromi'yi de çok sevdikleri için onlar. Bir paket de bundan koyalım. Ama kartı tek tek açacağım. Kartlar mesela şöyle. Ya da arkalar falan böyle. Bu sadece Kuromi yok. Şansa çıkıyor. Mesela ben bir paket, iki paket aldım. Bir tane ona, bir tane kendime. Bana da içinden Hello Kitty olanlar çıktı. Şöyle şimdi de sticker çıkıyor. Bunu böyle arkadan açıyorsun. İstediğin yere yapıştırıyorsun. Kutusu da böyle.
Aç. Kalın. Şunu böyle koyuyoruz. Koyuyorum. Bugün yarın cuma. Ve bugün ne var biliyor musunuz? Tasacak bu deniz. Bu tam yetti bu arada. Evet. Şöyle. Makasımızı alıyoruz. Peki ben bu aralar nasıl zenginim? Nasıl zenginim? Nasıl param var? Ama hepsi bitti. Yani paramın bitmesi kadar üzücü hiçbir şey yok bu hayatta. Şimdi yarımsız bu bandı açmakla uğraşacağım. İlk defa hızlı açtım. Kameralara şov mu yapıyorum yoksa? Şimdi bunu böyle çok çirkin bir şekilde bantlayacağım. İyi, evet. Nasıl da kendimi biliyorum. Umarım beğenir. Şimdi şu onları ben satın almıştım. Bir tanesini oraya hediye edeceğim. Bunların üstüne bir yazalım. Bu birinci olsun. Çok kötü çizdim. Öyle. Biri bana bunu yapsa var ya oturup ağlarım. Neyse dur saat. Saat 18'i bir geçiyor. Şimdi önü böyle çok güzel markası. Neyse. Şimdi böyle kaldı. O zaman bunu da buna saralım. Bu da Kuromili. Ne gibi Kuromi seviyor. Sizi seviyor. Ve bu kız benden 1-0 önde. Lavabosu var. Stitch peluş oyuncağı var. Bu şey.
Ben de istiyorum. Ama bu sevmiyorum ben. Neyse. Şöyle mesela biz abla bundan kapibaralı vardı. Nerede? Dur ha. Şunu süslemiştik beraber ama hepsi bozuldu. Su çok değdi buna. Her şöyle sıvı bir şey. Hani. İçinde mesela bir sayfa var. O sayfanın aynısından 3 tane var. Sonra tekrar yeni bir sayfa var. Sonra yeniden 3 tane var. Sonra tekrar bir sayfa var. Sonra 3 tane daha var. Öyle öyle işte öyle bir sayfa. Sticker defteri. Şimdi bunu kapatıyoruz. Şimdi ben bunu aslında hafta içi yapacaktım. Ama hasta olduğum için onların evine gitmeyeceğim. Onların evine gitme gibi bir planım vardı ama hastalandığım için, ama ben bu bir haftadır hastayım. Küçük bir kalp krizi geçirdim. Her neyse. Oo, neyse işte bunu şimdi koyacağız. Hasta olduğum için onların evine gitmekten vazgeçtiğim için, bir de deneme sınavımız da iptal olduğu için bu hafta ona çalışmayı planlıyordum hafta sonu. O yüzden gitmek gibi plan tamamen aklımdan çıkmıştı. Keşke onlar gelsin dedim ve onlar geliyor. Cumartesi günü gelip pazar günü gitmeleri birazcık ağır geliyor insana ama. Neyse ki ben 3 gün tatil yaptım. Ve okula gitmek çok sıkıcı bir şey ya. Üf. Mesela kimse okula gitmese ben de gitmem. Mesela. Ama düşünsene tüm arkadaşlarınız okula gidiyor. Bir sürü güzel şey yapıyorlar. Siz yoksunuz. Ne kadar kötü bir şey. Şimdi böyle iki yazalım. Şöyle. Bunları bize bantladım. <clears throat> Bunu şöyle yaptım. Aa, İğrenç gözüküyor. O arkadaşımla ben. Birin büyüklüğü ile ikinin küçüklüğü hiç hoşuma gitmedi benim. Neyse. Bugün de sinirlenmiyoruz. Sonra şöyle benim böyle bir bunlarından var. Kesinlikle bunlar gözüküyorsa isteyecek. İsteyecek yani şey yapacak. Ben de ona kıyamayacağım. Vereceğim. O da o hareketi yapmadan önce ben ona vereyim. Ne kadar duyarlı bir kuzenim. Değil mi? Kafam.
Hemen bir şey soracağım. Aranızda matematik yapabilen var mı? Asla anlayamıyorum. Asla. Ne yaparsam yapayım. Özellikle bu senenin konularını asla anlayamıyorum. Böyle LGS'ye gireceğim. Neyse. Semester'da artık inşallah düzelteceğiz bir şekilde. Ama durar mısın? Hı. Akıllıyım. Çok kötü oldu ama neyse. Önemli olan niyetimiz. Canımın canı. Üç. Bunlar gitgide boyut farkı atıyorlar birbirine. Aç kalbini. Ben geldim. Sıkı sıkı tut bırak. Of. Şimdi o zaman bunu ekleyelim. Şu ikisini. Bunlar ne biliyor musunuz? Ha. Ama ben bunu açarsam fark edilmez. Mesela şimdi böyle bir pakette bu ve kürdanlar var. Bu da Stitch'li. Şöyle. Hani böyle çizdiğinden renkleri ortaya çıkıyor. Ve şöyle oluyorlar. Ya. Aynısından Kuromi'li. Bu da Stitch'liydi. Aç kalbim. Şimdi biz bu hediyeyi hazırlıyoruz ya. Bu hafta içi birine daha hediye hazırlayacağım. Yakın arkadaşımın doğum günü. Ondan zaman hazırlayacağız. Çarşamba ve perşembe günü hazırlayacağız. Çünkü cuma günü doğum günü. Neyse. Ben şey çekmiştim. Okula hazırlan. Aha, umarım sesim geliyordur. Sesim gelmese ne olur. İzleyin. <clears throat> Ben okul vlog çekmiştim ama sesim gelmemişti orada. O yüzden attıktan sonra direkt sildim. Yani emeklerim boşa çıktı.
Ya şimdi ayıp olmasa nah çekerdim de. Ne bileyim, ayıp. Ayıp diye bir şey var. Aç kalbini. Mesela ben sıradan bir videomu izliyorum. Telefonu önüme koymuşum, çekmişim. Ha şey diyorum ha. Ne yaptım ben bu videoyu çektim falan. Sonra birden bom. Biraz daha büyüyünce artık özgür olacağım için <laughs> istediğim her şey yapacağım. Kaçtı bu? 3 yok 4. Aç kalbini ben gel. Bunun açışını çekeceğim bu arada. Alacağım kuzenimi koyacağım önüme. Aç bunlar diyeceğim, video çekeceğim diyeceğim. Orada diyecek ki püh şalap. Hayır. O öyle birisi değil. Öğretmenimize gülmeyin. Acı çeken birisine gülmeyin. Aha. Şimdi bu kaçta 5? Telefonumu değiştirdim. Söylemiştim ben videomda. Bu arada ben bazı şeyleri hani söylemişim videomda. Ama yoksa şaşırmayın çünkü ben bazı videolar çekip atmıyorum ya da attıktan sonra 2-3 kişi görüyor. Sinirlerim bozuyor, siliyorum. Böyle bir ruh hastasıyım ben. Hani. Ve biliyor musunuz benim ayağımda ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Sürekli kasılıyor ve kendi kendine kanıyor. Abartmayayım. Kanıyor derken hani küçük küçük çiziklerle oluyor. Bu nedeni ben de biliyorum. Ailem de biliyor ama vazgeçer miyim ben? Hayır. Voleybol. Voleybol. Voleybolu çok severek oynuyorum. Ve bunda bana bayağı zararlar var. Tıp okumayacağım, voleybol okuyacağım. Ne bileyim. Şu anda ne okuyacağımı bile bilmiyorum. Tıp mı, spor mu?
Artık bundan birkaç sene sonra neremi dinlersem ya kalbimi ya beynimi. Bence beynimi dinlemek daha iyi olacak. Ama öyle istemediğim bir şey yapmak istemiyorum bu arada. Her neyse. Aynen geleceğini görmediniz. Kolye koydum. Siz açarken görürsünüz. Şöyle, bu da 5. Aç. Kalp. Arkadaşlarım çoktan gitmiş. Bir tek ben kalmışım. Şimdilik bu 5, bu da 6. Konuşacak bir şey kalmadı ya. Canımın. O zaman izlediğim filmi konuşalım. Taşacak mı Deniz? İzliyor musunuz siz? Bu arada ben izlerken de en sevdiğim replik bre. Eleni bire diyor ya. Ha bir de şey po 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 po. Son 8. bölümde şey Fadime diyor ya po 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 gitme. Ne bile diyemiyordu hani çıkmıyordu ağzından. He. Bir de ben TikTok'ta bir video gördüm. Altına şey yazdım. Eleni'nin ay Esme'nin 20 yıllık sırrını 20 saniyede açı söyleyen Eleni rahatlığı yazdım galiba. Video 900 beğeni almış. Yuh. Ünlü oldum. Şaka yaptım. Ama hoşuma gidiyor bu yorumların beğenilmesi. TikTok hesabımı mı istiyorsunuz? Tamam asla vermem. <laughs> Allah. O zaman TikTok'ta video izlemek için kullanıyorum sadece. Hesabım falan yok. Var ama video yok. Ya da böyle arkadaşlarıma falan ulaşmak için. Şimdi bunun için not defteri koydum böyle. Bu da 6 numara. 6 numara. Git. Tamam git. Arkadaşlarım çoktan ne? Sus. Şimdi bu ikisini buraya koyacağım. Şunu da buraya koyacağım. Bitti. 8 tane oluyor. Aslında 10 tane olacak ama şu an hiç uğraşmayacağım artık.
Heh. Biz sonra konuşuyorduk ya. Arkadaşlarım çoktan gitmiş. Bir tek ben kalmış. Size yeni yeni çok güzel video fikirlerim var. Harika videolar atacağım. Sabır, sabır. Aha da işte sabır. Biraz bekleyin sadece. Kaç. Na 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 na. Na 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 na. Seviyorum ama buna bu yüreğime. Şimdi içeri ne koyuyoruz? Şöyle. Şöyle mikronun bir kalemini, bundan aynısından bende de var. Sonra şöyle bunu da koyuyoruz. Bundan da bende pembesi var. Bence ben bunu ondan vermiştim ama bence yeşil hiç vermemiştim. Acaba onu kuzenimin en sevdiği renk ne? Ben mavi de biliyorum. Pembe de olabilir, mor da olabilir. Ama bence mordu. Ama o çok öncedendi. Belki değiştirmiş. Böyle bizim ailede tek sadık insan ben olabilirim. Ne bileyim. <clears throat> Bir şeyleri böyle hemen silme gibi bir huyum yoktu mesela benim. Bu huyumu da çok seviyorum. Ama bazı tarafları kötü. Mesela. Sana yapılan hiçbir şeyi unutmazsın. Bu da iyi bir şey. Bundan bir sonraki videomda şey olacak. Soru cevap. Beni tanımak isteyen insanlara. Beni tanımak isteyen insanlara YouTube hesabımı vereceğim, dedim ki git bak orada bir video var. Orada bak ne seviyorum ne sevmiyorum. Falan da filan. Filan da falan. Ha, bugün bir de sabahlama vlog çekeceğim. Bu videoyu şimdi atacağım bu arada. Bugün saat. Bugün günlerden 5 Kasım el kremi. Anahtarlık yapıyoruz. Bugün günlerden 5 Kasım Cuma, saat 18'i 19 geçiyor. Oha! 19 dakikada bunları yapıyoruz. Yani 18 çünkü 1 2. 3. Bu videoyu da saat 8'de atarım büyük ihtimalle. Ya da 18.30'da.
Yarın da kuzenime bunun açılışını çekip atacağım. Ha bu arada bundan bir sonraki video soracağı videosu olmayacak. Açılış olacak. Açılıştan sonra büyük ihtimalle. 5. Bitti. Tamam. Şimdi yarın geleceğim, bunu uzatacağım, diyeceğim ki 1 ile 8 arasında bir sayısı, o diyecek ki 5. Diyeceğim al. Tekrar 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 falan filan. Öyle heyecanlı olacak. Bence güzel oldu. Kapak fotoğrafı çekiyorum. Yeter. Çok güzelim, tamam. Bak. Bak. Ay, her neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok gönülden öpüyorum. Bay bay.